E, Merhabalar, bugün karşınızda farklı bir videoyla bulunuyoruz. Bu videonun konusu her düşünme düşünce sayılır mı? Yani bununla ne demek istiyoruz? Hani öncelikle bunu açıklayayım ben. Hatta basit bir yerden açıklayacağım bunu. Şu şekilde mesela bazen şeyi düşünürsün işte yarın ne yiyeceğim? Ya da işte e, ne bileyim arkadaşlarınla yemek planı yaparsın ne yiyeceğiz falan hani tarzında. Mesela bu düşünce sayılır mı? E, bence bu bir düşünce sayılmaz. Hani çok basit bir yerden açıklıyorum. Düşünmek aslında beynin bir işlevi ya da işte e, zihnin bir işlevi. Ama her düşünmenin de düşünce sayıldığını kabul edemeyiz. Yani illa felsefi bir düşünce olmasına gerek yok. Ama hani düşünce dediğimizde zaten hani böyle üzerine düşünülecek bir şey, bir sorgulama. Hani bu olması gerekiyor gibi geliyor bana. Hani sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, düşünüyorum diyormuşum. Hani düşünce.
<laughs> Evet.
Ee, ya evet, bu konu zaten hani çok filozofların da düşünürlerin de birçok kişinin üzerine düşündüğü bir şey. Bence de tabii ki aklımıza gelen her şey düşünce olamaz. Bu aslında biraz postmodernizm eleştirisi gibi de düşünülebilir. Hani ben böyle düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü ben bunu hani sosyal hayatımda da çok fazla yaşadığım için biliyorum. İşte bu benim düşüncem.
Hı.
Hani her konuda, her şeyde veya e, ya tabii ki yani sonuçta hani düşüncesiz olmuyor yani bu e, hayatımızda sürekli bir şeyleri düşünerek, akıl yürüterek illaki bu şekilde hayat ilerliyor.
Evet.
Ama işte şunu anlamamız gerekiyor belki de aklımıza gelen dediğin gibi her şey düşünce değil. Düşünce bu kadar basit bir şey de değil. Hatta sana geçen de demiştim mesela işte birinin kendisinden daha güzel veya çirkin olduğunu kabul edebilir. Daha zengin fakir olduğunu kabul edebilir ama bir başka insanın kendisinden daha akıllı olduğunu düşünmek veya kabul etmek istemez.
Hmm.
Hani o açıdan böyle kendi aklımıza da bir sarsılmaz bir inancımız olabiliyor yani. Ama işte bunu düşünce üzerine bu şekilde düşündüğünde bunu ayrımını yapabilirsin. Ne kadar hani söylediğim şeylerin bir temeli var veya neyin üstüne kuruyorum hani buna bakmak lazım yani.
Hı.
Bunu da çok böyle bir gurur meselesi yapmamak lazım. Çünkü yani hiçbirimiz de belki de evet bir filozof, bir düşünür şu aşamada yani değiliz.
Hı.
Olmak zorunda da değiliz. Böyle yani sadece bu insanlar da değerli değil tabii ki yani. Onu da düşünmek lazım.
Dediğim gibi bu biraz postmodernizm eleştirisine giriyor. Niye o postmodernizm eleştirisine giriyor? Ya postmodernizmin şöyle bir iddiası var. İşte her düşünce sanki birbiriyle eşit gibi. Hani işte herkesin düşüncesine müsamaha göstermeliyiz. Hangisinin hakikati yansıttığını bilemeyiz. Ya da işte zaten hakikati de bilemeyiz. Hani böyle bir anlayış var.
Evet.
Bundan dolayı da işte hani tüm düşünceler hani birbiriyle eşittir. İşte renkler, zevkler tartışılmaz. Hani oradan çıkar. O yüzden hani bunlar arasında bir hiyerarşi kurmayalım. Ama hani bakıldığında işte dediğim gibi yemek yeme değilse de hani işte gündelik düşünceler dışındaki gündelik düşünceler içerisinde de bir düşünce, felsefe olabilir yani yadsımıyoruz tabii ki. Ama hani şey var insanlarda işte dediğin gibi birazcık da bu egoyla da bağlantılı bir şey işte. Hani insan en nihayetinde kendi düşündüğü şeyin de değerli olduğunu düşünmek istiyor ama hani sen onu ne kadar sorguladın, sorgulamayı geçtim ne kadar temellendirdin yani. Temellendirilmiş düşünce herhalde işte felsefenin kökeni olabilir. Ama işte postmodernizm hani bu farkı ortadan kaldırdığı için o yüzden her düşünme düşüncedire varabiliyor ama aslında öyle değil.
Sen bir konu üzerine düşünürsün ama hani saçmalarsın.
Hı hı. Hı
Hani ya da Çok temelsiz, mantıksız bir şey söyleyebilirsin.
Hı
O yüzden evet, düşünme etkinliği belki evet zihni sen çalıştırmaya çalışıyorsun. Yani o süreç işliyor ama işte o süreç ne kadar doğru, ne kadar bir şekilde hani tutarlı bir şekilde ilerliyor.
hı.
Onun üzerine düşünmek lazım ki atıf yapmayacağız dedik ama <laughs> ama yine bir hani şey aslında Kuçuradi'nin şeyi gibi hani değer farkı yapmak gibi hani şeyler arasında bir değer farkı.
<laughs> Yap Anılcım. Hmm.
Hani o da postmodernizme karşı ya zaten bayağı. Düşünceler arasında da bir değer farkı yapmak yani. O yüzden o da mesela şey gibi bir şey söylüyordu işte. Yani insanın değerli olması ayrı bir şey, insan olmasından ötürü ama ya insan düşüncesi tek başına böyle saygıyı hak eden bir şey değil. O bir değerlendirme konusudur gibi bir şey söylüyordu mesela.
Hmm.
Dolayısıyla bir düşüncenin saçma olması, mantıksız olması bizim insan olarak değerimizden bir şey götürmeyebilir.
Hmm, güzelmiş.
Götürebilir ama <laughs> yani o bu kadar otomatik olmaz en azından.
<laughs> E, e, tabii tabii nasıl bir düşünme ya da düşünce olduğuna göre değişir yani. Hani işte ortaya koyduğumuz şeye göre değişir.